Herkese Azerbaycan'dan selamlar. Bugün Azerbaycan'ın en güzel yerlerinden biri olan Göygöl'deyiz. Az önceki videoda size bahsetmiştim. Şimdi o Göygöl'ün böyle doğal, bozulmamış güzelliğini sizlere de göstereceğim. Gelip göremeyenler için gelip görsünler. Doğallığı hiç bozulmamış, beton ormanlarına gömülmemiş. Evet. Tam turistik bir mekan. Böyle hemen etrafında otel de var. Otelde insanlar gelip dinlenip bu güzel manzaranın tadını çıkarabilirler. Böyle çok yukarıda gördüğünüz gibi seyir terası var. O seyir terasıyla yukarıdan da gölü seyredebilirsiniz.